Selam dostlar, yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben hala iyileşemedim tabii ki. <laughs> Sülük gibi yapıştı hastalık üstüme. İnşallah siz hasta değilsinizdir, iyisinizdir. Klan Savaşı'ndaydık. Klan Savaşımız yeni sona erdi. E, neyse ki zaferle geride bıraktık. Sadece iki yıldız eksik bizde, görüyorsunuz. Kalan tüm yerleri fullemeyi başardık. Rakibimizin de üçleyemediği oldukça fazla köyümüz var. Şimdi bir numaranın saldırısından başlamak istiyorum. Neden? Çünkü e, rakip bir numaranın e, <laughs> konuşamıyorum. Rakip bir numaranın savaş üstünde çok efsane güzel heykeller gördüm. Sizin de görmenizi istedim. Vallahi kısa bir araştırma yaptım ama bu heykellerin Goblin haritasını fullledikten sonra e, hediye olduğunu, oyunun verdiğini öğrendim ama doğru mu değil mi bilmiyorum. Çünkü bu heykelleri ben ilk kez gördüm. Eğer daha önce duyan varsa, bir dakika, evden motor geçiyor. Eğer daha önce duyan varsa lütfen yorumlarda belirtsin yani. Şimdi hemen bir numaranın saldırısıyla başlıyoruz.
Görüyorsunuz
Değil mi? Dur hemen durdurayım şu saldırıyı. Şurada bir ejder heykeli var. Ciddi anlamda güzel ya. Bayağı bir güzel. Şurada bir iskelet heykeli. Burada da bir goblin heykeli var. Goblin haritasını fullledikten sonra bu heykeller veriliyormuş. Ben de nasıl yani bu zamana kadar böyle bir <laughs> heykel hediye olduğunu bilmiyordum. Şaşırdım açıkçası öğrenimde. Benim gibi ilk defa öğrenenler varsa da yazsın lütfen yoruma. Yalnız başıma <laughs> kalmak istemiyorum. Şimdi bizim oyuncumuzun yani Savaş'ın ordusunda iki tane kelle avcısı, ejder binicisi, normal ejderler, balonlar. Abi bu ne? Sokakta en fazla sesli araba ekibi kullanacak şeyi falan mı var? Anlamadım. Bayağı yüksek trekler geçiyor sokaktan. Neyse. Üç tane okçusu var. Karakterleri, karakterlerin petleri, büyü olarak klon büyüsü, görünmezlik büyüsü, öfke ve dondur tercih etmiş klan kalesine de. Bakalım saldırı nasıl ilerlemiş. Öncelikle balonlarını saldı. İki tane. Bu ne ya? Bu gerizekalı kimse evin etrafında motorla böyle tır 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 sesler çıkartıyor. Bak. Sen bir andavalsın. Senin bir beynin yok. Tamam. Klan Kalesi nerede? Burada. Hmm, o iki balonu neden saldın? Merak ettim şu an. Ee, mayın kontrolü falan mı yaptın diyeceğim ama kralı salmışsın. Şifacı falan yok ordunda. İlginç, bilmiyorum. İki tane <laughs> balonu ele çarpmış da olabilir.
Barbar kralını hayvanıyla birlikte, kraliçesini de hayvanıyla birlikte bıraktı. Unicorn kraliçeyi bes- beslemeye devam ediyor. Balonların önden saldığı mayınları tanklaması için arkasından da ejderlerini, Zeppelin'i ve koruyucusunu da yolladı. Koruyucunun özelliğini birazdan basacağını düşünüyorum Zeppelin'i belediyeye gönderebilmek için. Belediyenin tam tersi yönünden bayağı uzak bir mesafeden saldırdı. İnşallah Zeppelin'e iş yaptırabilmişsindir ama zaten koruyucusunun e, seviyesi çok iyi. elli beş seviye, bu sebeple uzun bir yolculuk yaptırabildi. Rakip klan kalesi çıktı. Süper okçu almış kalesine, gördüğünüz gibi görünmezlik öfkeyle birlikte ortalığı talan ediyorlar. Elinde bir tane görünmezlik büyüsü kaldı. Şu belediyeyi indirebilirseniz çok iyi olacak ama görünmezliği yok. Belediye inmiyor galiba. Orada tam içeri doğru tam içeriye doğru girmeye başladı. Merkeze falan delip geçtiler. Ejderleri falan zaten hala çoğunluğu yaşıyor. Tek kaybettiği birlik balonlar oldu diyebilirim. Şu an dondurmayı tercih etti cehennemi. Şampiyonla birlikte cehennemi indirecek de şampiyon da özelliği duruyor. Şimdi şampiyon özelliğini bastı ve bu sayede şu kısmı talan etti, darman duman etti. Köyde hiçbir şey kalmadı, görüyorsunuz. <laughs> Güzel bir ejder saldırısıydı. Ayrıca Zeppelin'i de çok iyi kullandığın süper okçu doldurmuş içine. Conqueror abimizin de her zaman dediği gibi şapka çıkartıyorum hemşerim. Ama bu da çok iyiydi, fark ettiniz mi? Ya şu ejder efsane bir şeydi ya. Savaşın ikinci saldırısına geçiyorum. Tekrar diyelim. Durdurdum. Bakalım yine aynı yine yine aynı orduyu tercih etmiş. Rakibinin cehennemleri iki tanesi çokluda, bir tanesi teklide, belediye bu tarafta, püskürtücülü de e, belediyenin olduğu tarafa koymuş. Diğer püskürtü, püskürtücüsü de <laughs> aşağıya bakıyor. Kaya saçarları sağlı sollu olarak e, birbirine uzak koymayı tercih etmiş. Kartal topu da bayağı bir kenarda, onu indirmek kolay olacaktır. Cehennemleri esas alan, cehennemleri korumaya çalışan bir düzen olmuş açıkçası bu. Şöyle ters bir düzen. Klan Kalesi nerede? Klan Kalesi'nde en merkezi konumlardan birine koymayı tercih etmiş ama şu ortada şu duvarlarla artistik şekiller yapacağına Klan Kalesi'ni tam bu kısma koyabilirdin diye düşünüyorum. Neyse, artık çok uzattım lafı. Saldırıya geçelim. Nereden saldırıya başladın? Barbar Kralı'nı ve Okçu Kraliçesini bıraktı. Hayvanlarıyla birlikte ilerliyorlar şu anda. Saldırıyı durdurmak zorunda kaldım. Hemen kapı çaldı. Kapıya baktım, geldim. Başlatıyoruz.
Sağ taraftan okçu kraliçesi ve Barbar'la yürüyüşe başladı. Hemen de alt kısmından orduyu sal-, saldığı koridorun alt kısmından da kalan ordusunu bıraktı. Balonları önden, ejderlerini arkadan, ejder binicilerini de birlikte saldı. Zeppelin'i belediyeye doğru ilerletmek için koruyucusunun özelliğini bastı ama tam anlamıyla, e, belediyeye doğru yönlendiremedi maalesef ki. Orada bir kasırga tuzağı çalıştı ama neyse ki görünmezlik ve öfkenin içinden çıkmadı süper okçuları. Kraliçesi hayatta ama sanki yakında ölecekmiş gibi bir tipi var şu anda. Ejderleri büyük oranda yaşıyor. Zeppelin'i biraz da ilerletebilseydi çok daha iyi olurdu ama maalesef ki bir tık, yani çok az bir şey erken düştü Zeppelin. Süper okçular hala yaşıyor bu arada. <laughs> Süper ya, süper. Klon büyüsüyle de, e, hayat, e, çoğalttığı süper okçularını bir şekilde orada şans diyeyim ya ben buna. Şans diyorum çünkü. Hayatta tutmayı başardı. Görünmezlik büyüsü falan. Hepsi bitmiş olmasına rağmen şu merkez komple temizlendiği için okçulara vuracak bir savunma binası kalmadı. Bu sebeple de süper okçuları hayatta tutmayı başarabildi. üç tane ejder, kraliçesi, büyük koruyucusu, şampiyonu ve elinde kalan üç süper okçusuyla saldırıyı sonlandırdı. Zeppelin bir tık, birazcık böyle bir tık ya yani böyle bir milim iki milim erken inmiş olmasına rağmen yine de çok güzel, başarılı bir saldırıydı. Eline sağlık diyorum Savaş, ama buna şapka çıkartmıyorum. <laughs> Şapkamız artık kafamızda kalsın. Şimdi bakıyorum. Sırada Avenger'ın saldırısı var. dört numaraya saldırmış. Bizim iki numaramız sırası onda olduğu için üçe de saldırmıştı ama çift yıldız. O yüzden izlemeyi düşünmedim. Dedim ki direkt olarak dörtten başlayalım. Zaten videolar son zamanlarda benim çok uzun oluyor. <laughs> Hmm, e, ne kadar kısarsak o kadar iyi, konuşmayı unuttum. yetmiş iki seviye kraliçesi var. Seviyesi harika. Ejderlerini bıraktı. Balonlarını da bıraktı. Balonlar ejderlerin önüne geçecektir zaten. Şu an şampiyon derken bıraktı. Zaten belediye sa-, saldırdığı belediye ondan az seviye olduğu için biraz daha rahat bir saldırı gerçekleştiriyor. Koruyucusunun özelliğini Zeppelin için bastı. Zeppelin kasırgaya yakalandı şu anda ama belediyenin üstüne mi indirtmeye çalışıyorsun? C C mi koydun içine? Balon koymuşsun. Güzel bir tercih. Silahlı belediyelerde balon koymak gayet güzel. Ama ve belediye on birde balon Zeppelin'in içinde maalesef ki işe yaramıyor. Kraliçesini orada da kaybedecek sanırım. Özelliğini bastı ama gene de Kaybetmedi. Süper okçuları sayesinde, kraliçenin özelliğinden çıkan okçular sayesinde kolayca indirdi e, tazı bebişlerini. <laughs> Adını unuttum gene tabii ki. Şu an ilerliyor. Hala da büyük oranda ejderleri yaşıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ejderi hayatta. Yani normalde balonlar düşer. Balonları bile hayatta. Bu sebeple güzel bir saldırıydı. Zaten saldırdığı belediye e, bir alt belediyesiydi. Bir, bir alt değil, iki alt belediyesiydi. Güzel, başarılı bir saldırıydı. Bakıyorum, doğru değil mi? Aa yok. Belediye on üç Avenger. Belediye on dört diye aklımda kalmış ya nedense. Neyse, biraz belediye saldırdı zaten ama neticede üçleyemeyebilirdi. Üçledi, eline emeğine sağlık diyorum. Sırada beş numaraya yaptığımız saldırı var. My Dark isimli arkadaşımız saldırdı. Onun belediyesi de belediye binası on iki. Rakibinin belediye binasına bakalım. Rakibi de belediye binası on iki. Eşit denk bir saldırı olacak. Bakalım. Çocuklar atağa geçti sokakta, bağırış çağırış. Bakıyorum şimdi rakibine, belediyesi on iki ama belediye on ikiye yeni geçmiş bir köy. Belediye on birde durup maxlanmış bir hesap var şu an karşımızda ama belediye on ikiye ait sadece ekstradan bir fazla cehennem olduğu söyleyebilirim. Onun haricinde gördüğünüz gibi savunmalar henüz basılmamış. Yeni geçildiği çok aşikar. Şimdi böyle bir yerde durdurmuşum ki balonun duruşuna bak. MyDark'ın ordusunda kelle avcısı, uçan kışlası, bir hibrit madenci binici saldırısı görüyoruz. beş tane şifacısı var. üç tane sinsisi, iki tane süper duvar kırıcısıyla güzel bir hibrit saldırısı izleyeceğimizi düşünüyorum. Şu anda bebek ejderlerini kraliçenin, bebek ejderini kraliçenin yanından bıraktı. Temizlik yaptırıyor, yol açıyor. Kraliçenin de istediği yöne gitmesini sağlamak için. Şu anda balonla bir mayın kontrolü gerçekleştirdi. Süper duvar kırıcısını duvara yolladı şu an. Kraliçesinin o yöne doğru ilerlemesini istiyor anladığım kadarıyla. O tekli cehennemi falan indirtebilirse belediyeyi vesaire çok iyi olur. Bir zehir bir öfkeyle klan kalesiyle baş etmeye başladı şu an. Rakip klan kalesinden cadılar çıktı. İskeletler bayağı bir spamlıyor. Öfke basmamış olsaydı ve zehir basmamış olsaydı kraliçenin işi şu an çok zordu. Şuradan da sinsi mi bırakmışsın? Evet, üç tane sinsim vardı, bir kalmış. İyi gidiyorsun gayet. Kelle avcısını kraliçesinin arkasından bıraktı. Barbar kralı kelle avcısıyla indirmeyi düşünüyor. Bir öfke büyüsü attı. Belediye binasını indirecek. Oradan oradaki X-Y'ları, klan kalesini falan indireceğini düşünüyorum şu anda kraliçenin.
Şu istediği açtığı yöne değil de bu yönde gitmeyi tercih etti kraliçe ama gene de çok güzeldi. Ee, yon <laughs> konuşamıyorum. Kötüye gidecek hiçbir durum yok. Öfke büyüsünü daha fazla almayı tercih etmiş. üç şifa yerine üç öfke kullanmayı tercih etmiş. Şu anda ordusunu uçan kışlasıyla birlikte bıraktığını görüyorsunuz. Kraliçenin yürümediği taraftan koruyucusunun özelliğini bastı. Kartal topunun hasarını yemesini istemedi. Ordusunun altmış seviye barbar kralı var. Görüyorsunuz, o da buradan yürümeye devam ediyor. Burayı komple temizleyeceklerdir. Kartal topu indi. Elindeki şifayı attı gördüğünüz gibi. Bir adet gene, gene aynı spastik motorlu geçti. Şimdi dondurup cehenneme atmayı tercih etti. Arkadaki cehenneme güzel de bir dev bomba varmış orada. Sanırım o cehenneme okçu kraliçenle mi indirdin? Büyük ihtimal öyle olmuş. Amma bağırttı bu adam motoru. Vallahi billahi sinir oldum ya. Ne oluyor yani böyle artistik şekil şukul hareketler yapınca? Sür bin geç değil mi? Videomuzun içine ettin yani. on kere falan geçti arkadan bildiğin yani. Ne olur ben de videoda çıkayım diye uğraşıyor şu an. Çıkıp pencereye kamerayı ona doğrultacağım, az kaldı. Sadece bir tane Tesla kaldı. Güzel. Vallahi tertemiz, akıllıca bir saldırıydı. E, izlemesi de keyifli bir hibritti. Hibrit saldırılarını zaten çok seviyorum. Genelde de üç yıldız almayı başarılı, başarıyorsunuz doğru bir şekilde kullandığınızda. Eline emeğine sağlık diyorum. Artık sıradaki saldırımıza geçelim. Sırada Cassandra ile yaptığımız hibrit saldırımız var. Şöyle açalım. on yedi madencimiz, sekiz binicimizle beled-, tam bir belediye on bir, e, ordu kapasitesinde, zaten belediye on birin yaptığı bir saldırı kapasitesinde bir hibrit saldırısı izleyeceğiz. Bu saldırıyı ben gerçekleştirdim dostlar. Sağlı sollu bebek ejderlerimi bıraktıktan sonra kraliçemle temizliğime başladım. Gördüğünüz gibi elimizde süper duvar kırıcı olmadığı için dört tane duvar kırıcı almayı tercih ettim. Öfke kullanarak da duvar kırıcılarımı, duvar kırıcılarımın hasarını arttırdım ve kraliçenin önünü açtım. O tekli cehenneme yem olmasını istemiyorum şu anda. Oraya bir dondur atıyorum ve zehir atıyorum. Klan Kalesi'nden de büyücü, ejder ve okçular çıktı.
Güzel. Klan Kalesi'ni def etmeyi başardıktan sonra kraliçenin sırtını döndüğü yerden her zaman söylüyorum. Uçan kışlamızla ve barbar kralımızı bıraktık. Onlar bu koridoru temizleyeceklerdir. Kraliçemize yardım edeceklerdir. Şimdi iki tane balonumuzu yolluyorum. Şu içeriye girmeye başladığımızda içerilerden mayınlar çıkabilir. Şifacılarımın hasar almasını istemiyorum bu noktada. Kraliçemi kaybedeceğim büyük ihtimal ya. Bakar mısınız? Aynen öyle. Kalan ordumu artık bırakıyorum. Gördünüz. Hibrit, madenci ve binicilerimizi saldık. Elimizde üç tane şifa, iki tane de öfke vardı. Klan kalemize almış olduğumuz yedi tane binicimiz de çıktı. Şifa ile ordumu güçlendiriyorum. Şu anda dev bombaya yem etmek istemedim. Tam merkezin olduğu kısma bir şifa dağıtıyorum. Binicilerim hasar almıştı. Orada bir kasırga tuzağı çıktı. Ben de koruyucumun özelliğini bastım. Belediyeyi indiriyoruz. Bu şu arkadaki ıkınarak vuran büyücümüz sayesinde bir de. Madencilerimiz de yardım ediyor tabii ki. Artık elimde büyü kalmadı gördüğünüz gibi ama üçlememe engel de bir şey kalmadı. Sen adamsın var ya. Sen, sen var ya. <laughs> Seni var ya. Seni var ya öpeceğim öpeceğim. Şimdi ordumuz hala dev bombası bitmedi. Bu adamın kaç tane <laughs> dev bombası var ya? elli tane dev bomba patladı. Şifacılar da Pekka'mıza yönelmiş. Elimde bayağı bir birlik kaldı. Gördüğünüz gibi birliklerimin çoğu, büyük çoğunluğu yaşıyor hayatta. Şöyle son iksir toplayıcı da indikten sonra böylece ki sonra sonra dedim galiba. Sonra köyü üçlemeyi başardık. Güzel, başarılı bir hibrit saldırısıydı. Yeterli diye düşünüyorum. Zaten on tane saldırı gerçekleştirdik. on kişilik bir klan savaşıydı. Şimdi yeni bir klan savaşı başlatacağım. Hem bu videodayken başlatayım. Bu klan savaşında da emek veren tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Şöyle savaşı başlat diyelim ama kimleri alacağımı unutuyorum. Bu sebeple ilk önce herkesi katılmıyor olarak <laughs> işaretleyip sonra katılanları tek tek seçiyorum. Klan savaşlarını başlatmak için klanımızda yükseltme yapan, yapmayan herkesi dikkate alıyoruz. Yükseltmeleri olmayan, yani karakterlerini yatırmayan kişilerle, yani okçu kraliçesi, büyük koruyucusu, uyanık olan kişileri klan savaşlarına alıyoruz. Diğerleri bekliyor. Yani dönüşümlü olarak klan savaşlarını gerçekleştiriyoruz. Şimdi ilk olarak bu oyu alıyorum. Sonrasında Mehmet neredesin? Mehmet'i ben mi göremiyorum ya?
Gördüm. Mehmet, sonrasında Poyraz'ı alacağım. Korkusuz'u alacağım. Korkusuz neredesin? Şu dışarıda bağırarak konuşan insanlardan nefret ediyorum ya. Allah'ım, video çekeceğim. Tüm dünya videoyu sabote etmek için el birliği oluşturdu yani şu anda. Kendi köyümü alıyorum. Slayer'ı alıyorum. Avenger'ı da alacağım. Avenger neredesin? Neredesin? Evet, Avenger'ı da alıyorum. Savaşı alıyorum. Savaş Savaşı da ekliyorum. Şu anda birinci sırada yer alıyor. Savaşı ekledim. Şu an sekiz kişi oldu. iki tane daha köy almam gerek. Bakalım. Army ve altlardan bir belediye onu rakibi aşağıya çekmek için alıyorum. Şöyle savaşı başlat diyelim. on kişilik on ve on bir klan savaşı araması başlattım. Eşleştikten sonra artık savaşımızı yaparız. Bugün zaten hazırlık günü olacak. Klan ligimize son sekiz gün kaldı. Vallahi heyecanla bekliyorum. Klan şu anda bizim Kristal üç liginde. İnşallah bir üst lige taşımayı başarabiliriz. Şimdi videoyu sonlandırıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, daha fazla klan savaşı videosu görmek istiyorsanız da yorumlarda bol bol belirtmeyi unutmayın. Kanala da abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Abone olmadan izliyorsanız izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz gidiyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.